Arkadaşlar merhaba. Bugün de Peugeot üç yüz yedimizin yine klima e, sorunuyla ilgili olarak üçüncü videoda beraberiz. Birinci videodan bahsetmek gerekirse e, klima kompresöründen sonra gelen yüksek basınç sensöründen bahsetmiştik. İkinci videoda ise kompresörle ilgili problemlerden bahsetmiştik. Üçüncü videomuzdayız. Üçüncü videomuzda <clears throat> artık araç içine geleceğiz. Araç içindeki e, soğutma sisteminin, H V A C sisteminin bir önemli e, termistör sensörünü ele alacağız. Umarım keyifli bir video olur. Keyif alırsınız. Sorunları tek tek eleyerek bir klima e, sisteminin niye çalışmadığını anlatmaya çalışıyorum. Aracımızı bir çalıştıralım. Olağan bir şekilde çalışsın. Klimamızı devreye alalım. Aracı çalıştırdık. Normal şartlarda neler olduğunu tekrardan çok kısa bir şekilde gözden geçirelim. Klimamızı çalıştırıyoruz. Araç şu an rolantide. Devir artmıştı. Şak şeklinde bir ses duymuştuk ve klimamız artık soğutmaya başlıyordu. Hatta bugün yanımda bir kızılötesi termometremi de getirdim. Araç içi sıcaklığı ve klimadan gelen havanın serinliğinden bahsedebilelim diye. Bir ölçelim şurada, direksiyonun sıcaklığını ölçelim. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi yedi derecelerden bahsediyor. Klimayı daha yeni açtık. Gene de gelen serinliğe bir bakalım beraber. Şu an on sekiz, gitgide düşüyor. on altılara düştü. Tabii iyice bir serinlesin. on dört, on üç. Hani zira benim de klima gazımın tam olduğunu pek zannetmiyorum ama en azından bir fikir verir diye düşünüyorum. Siz de aynı ölçümü yaptığınızda ne gibi problemleriniz olabilir? Hani büyük ihtimal klimanın klapesiyle ilgili sorunuz vardır. Sıcak hava kaçağı vardır sisteme. Çünkü ben bu aracı aldığım sırada çok uydurmasyon bir şekilde bir gaz basıldı. Çalışıyor diye ben de ellemedim. dokuz derecelere kadar düştü. Hatta benim daha uzun süre bekletip yaptığım ölçümlerde ben altı buçuk yedi derecelere kadar gördüm. Evet, yediye doğru gidiyor. Aynen. yedilerde falan. Hatta altı nokta dört, altı buçuk, altı. Gayet güzel. Şimdi çalışan klimamızı yine bir tersine mühendislik şeklinde çalışmaz hale getirelim.
Şimdi arkadaşlar, umarım sesimi rahat duyabiliyorsunuzdur. Klimamız açık. Motorumuz çalışır durumda. Gördüğünüz kablolardan, şimdi şunu boş verin, bu klima klapesini kontrol eden servo motora ait olan kabloydu. Geçtik bunu. İki adet daha sensör kablosu görüyoruz. Biri kalorifer e, so ısıtma peteğine gidiyor. Öteki ise evaporatör dediğimiz klimadan gelen soğukluğu ölçen termistör. Evapor- evaporatör termistörü olarak geçiyor adı. Yani bir sıcaklık sensörü. Bakalım biz o sensörü söktüğümüzde canlı canlı neyle karşılaşacağız? Sizinki büyük ihtimal tırnaklıdır. Çekince gelmeyecektir. Bende tırnak falan kalmamış. Ben o yüzden kolaylıkla çekebiliyorum. Sesi duymuşsunuzdur umarım. Klima kompresörümüz sustu. Anında durdu. Tekrar takalım. Görüyorsunuz. Sensörü yerine, sensörü soketine takmamızla kompresör gene çalışıyor. Yani ilk videoda paylaştığımız basınç sensörüyle ne yapıyorsa araç yaklaşık olarak aynı şeyi yapıyor. Hatta devirlenme konusunda da aynı şeyleri yapacak. Çekip biraz beklediğimizde kompresörü kapattı, devre dışı bıraktı ve beş on saniyelik bir süre içerisinde de aracın devrini vesairesini her şeyini düşürüyor. Boş yere videoyu uzatmamak için çok fazla ben sizi bekletmek istemedim. Aracın devri düştü. Soket takılı değil. Hadi bir klima kontrol paneline bakalım beraber. Klima kontrol panelini görüyoruz. Şu an hatta klimanın açık olduğunu, yani açtığımıza dair bir bilgi var. Eğer motorun gürültüsünü doğru bir şekilde duyabiliyorsanız herhangi bir şey olmadığını görebilirsiniz. <clears throat> Yani buradan anlayacağımız durum, birinci videoda paylaştığımız basınç sensörüyle aynı tepkileri veriyor araç şu an. Yani evaporatörün termistör sensörünü soketini çıkarttığımızda, söktüğümüzde de karşılaşacağınız durum bu. Ha, kolay kolay bozulacağına inandığım bir sensör değil bu da. Zira e, ben klepe tamiratı için o kısmı kestim falan, gördüm o sensörü. Çektiğiniz zaman çok da gelebilecek bir sensör değil yerinden. Ama olabilir. Bu soket yerinden oynamış olabilir. Soketin e, bağlantılarında bir problem olabilir. Zira şu şekilde bir soket. Şöyle görün istiyorum. Mavi ve beyaz renkte bir kablosu var.
Buna benzer bir sorunu gene yaşıyorsanız eğer kontrol edeceğiniz yerlerden biri de burası. Diğerini söktüğümüzde böyle bir problemle karşılaşmıyoruz. Diğer sensör daha çok konfor amaçlı olan bir sensör. Klimanız eğer bendeki gibi otomatikse işte ayarladığınız diyelim yirmi dört dereceye, yirmi dört derecede sabit kalsın dediğinizde cihaz sadece ve sadece araç ısınana kadar buranın sıcaklığını görmeye çalışıyor. Tam şu bölgede bizim normal kalorifer radyatörümüz var. Yani motor, e, soğutma suyunun gezdiği yer burası. Tam bunun içinde. Bu sadece onu ölçüyor. Bunda pek bir ilgisi yok. Hatta gelin beraber görelim durumu. Bunu taktığımız anda araç devirlenip klimayı da açacak tekrardan. Doğru, klimaya evet çalıştır komutu vermişiz en son. Evet, klima devreye girdi. Bunu sökelim yerinden. Şöyle bir mandalı var. Herhangi bir durum söz konusu değil bununla ilgili. Şu an araç gene soğutmaya devam ediyor bunu sökmemize rağmen. Hani olur ya, bunda bir arıza var, işte bunu değiştirelim abi falan gibi durumla karşılaşırsanız boş yere para vermeyin. Bu sadece konforla ilgili. Ki biz Türkiye'de de pek bu amaçla kullanmıyoruz klimaları. Aman yirmi dört dereceye ayarlayayım da yaz kış işte öyle yirmi dört derecede kalsın gibi bir şey kullanmıyoruz. Ben soğutmasını istediğimde direkt en aşağıya eksi, eksi diyorum pardon, artı on dört dereceye çekiyorum. Isıtmasını istediğimde en yükseğe çıkartıyorum. Hatta onu bile yapmıyorum artık. Klepenin bir motor olmadığı için onu ayarlayan bir şey. Ben onu manuel ayarladığım için böyle bir duruma da bir ihtiyaç yok. Göründüğü üzere diğer bir problem de klimanızın çalışmaması için bu temperature sensörü, e, sıcaklık sensörü, termistörü. Garip bir sistem kullanılmış. Ya bütün araçlarda tahminimce bu şekilde zaten de ben Peugeot'da ilk bunda karşılaşınca garibime gitti. Her halükarda dışarıdan aldığı ya da içerinin havasını evaporatör dediğimiz aracımızı soğutmaya yarayan e, evaporatör radyatöründen geçiriyor. Daha sonrasında klepe vasıtasıyla araç sıcak kısma ya da sıcağı bypass ederek e, bizim hava e, soğutma kanallarımıza ya da ısıtma kanallarımıza, hava kanallarımıza havayı yönlendiriyor. Yani siz sıcağı ayarlasanız da ayarlamasanız da, soğuğu ayarlasanız da ayarlamasanız da bir şekilde evaporatörden hava geçişi oluyor. Ha, bunun artısı var, eksisi var, tartışılır. Normal şartlarda eksisi şu yönde oluyor. Evaporatör inanılmaz derece toz toprak topluyor. Zira aracın polen filtresi sadece dışarıdan aldığı havayı filtre ediyor. İçerideki havayı sirkülasyon yaptırıyorsanız eğer, şu an bunu burada bu şekilde göstermem pek mümkün değil. Torpidoyu sökmek gerekiyor. İçerinin havasını sirkülasyon yaptırdığı için içerideki tozu toprağı bir filtre etmiyor. O filtre, filtre etmediği toz toprak da olduğu gibi evaporatörün üzerine yapışıyor. Siz klimayı çalıştırdığınızda ıslak bir toz, ıslak bir çamur Kötü bir kokuyla karşılaşıyorsunuz. Halbuki orası kirlendiğinden değil, oradaki tozun, toprağın nemlenerek ıslanmasından kaynaklı kötü bir kokuyla karşılaşıyorsunuz. Bu soketimize takalım. Benim aracımda herhangi bir işe yaramıyor ama gene de yerinde dursun. Her ihtimale karşın e, olur ya, bu yanılmıyorsam evet B S I'dan gelen bir kablo. Yani buradaki bilgi B S I'ye gidiyor. E, termistörün ucu. Bunu bir ölçelim istedim. Hani olur da tesisatınızda bir problem var mı? B S I ile arasındaki bağlantıda bir sorun var mı diye. Şöyle uçlarına kablo taktım. dört nokta doksan dört volt ölçüyorum ben. Bu da aklınızda bulunsun. Söküp bir bakarsınız. Ee, aynı şekilde yani araç hiç devirlenmeden aynen bahsediyorum. Özellikle üzerinde basa basa bahsediyorum. Pressure sensörde, basınç sensöründeki gibi bir e, araç tepki veriyorsa, yani ne devirlenme, ne fan açma, ne işte ne bileyim klima kompresörünü devreye almama bir durum varsa bilin ki basınç sensöründe eğer hata yoksa bu termistörün kablosunda ya da termistörün kendisinde bir kopukluk vardır. Bu da basit bir şekilde geldik, ölçtük beş volt. Hatta termistörü de ölçeriz de termistörün yeri o kadar ters ki şu an gerçekten e, büyük ihtimal ondan da bir direnç okuyacaksınız. Ama okuduğunuz direnç ne kadar doğru, ne kadar yanlış, yani bozuk bir termistör varsa o termistörün zira bir data sheet'ine bakmamız gerekiyor. Bize şunu vermesi gerekiyor. Ortam sıcaklığında işte atıyorum otuz derecedeyken yüz on verme, verir. İşte on beş derecedeyken elli on verir şeklinde elimizde bir data sheet var. Onu şu an ölçmemin de çok bir anlamı yok. Yani en fazla onu ölçtüğünüz takdirde şu anki halimizde elimizde data sheet yoksa o termistörün içinde bir kopukluk var mı yok mu onu görebilirsiniz. Ama ciddi bir arızası varsa, hani kolay kolay da arıza yapmaz ama doğru, zaten ciddi arıza demek doğru bilgi vermemesi demek. Hiç bilgi vermemesi değil. Ciddi arızalar bizim için şöyle sınıflandırılır, doğru bilgi vermiyor. Hiç bilgi vermiyorsa sorun yok. Hani bozuktur, atarsın çöpe, gider yenisini takarsın. Sebep ve sonuç nettir. Ama net olmama durumu doğru bilgi vermemesidir. Bunu da bu şekilde ölçtük. Artık bir e, geçelim şeye bakalım. Motor kaputu kısmında e, klima borularının sıcaklıklarını ölçelim. Onunla ilgili size güzel tüyolar vereceğim. Şimdi arkadaşlar hemen hızlıca bir ölçüm yapmak istiyorum. Motorun sesi varken kayıt yapmak istemedim. Kalın boruyu ölçüyoruz. Umarım gözüküyordur. on yedi, on yedi nokta dört derece. Hatta kompresör çalışırken ben buralardan on dört derece falan okuyordum. on yedi, on sekiz. İnce boruyu hemen ölçüyoruz. otuz dokuz, otuz sekizlere düşmüş. Göstermeye çalışıyorum ama pardon, evet düşmüş. kırk beş, kırk üç falan okuyordum ben burayı motor çalışırken. Yani Buradan şunu anlayalım istedim. Aracımızda her şey tam takır çalışıyor. Kompresör de çalışıyor. Buna rağmen araç bir şekilde kliması soğutmuyorsa gelip bakacağımız yerler klima borularımız. Kalın olan boru soğuk olması gerekiyor. Bu bizim geri dönüş hattımız. Yani evaporatörden içeriği serinleten evaporatör ya da içeriği serinleten radyatör diyelim buna. Daha anlaşılır şekilde. Oradan dönüş borusu, kompresöre giden dönüş borusu. Kompresörden önce zaten filtreye giriyormuş bizdeki sistem. Filtreden sonra da kompresöre gidişi var. İnce boru ise kompresörden sonra kondansörde de biraz serinletilmiş basınç altındaki sıcak, sıvılaştırılmış sıcak gaz diyelim. Soğutucu madde diyelim. Bu ikisine de baktınız, hakikaten alette şöyle bir durum var. Burası serin, evet, burası da istediğimiz gibi ötekine nazaran sıcak. kırk dört kırk beş dereceyi motorun sıcaklığıyla beraber bazen algılayamayabilirsiniz. Çok daha yakın bir yerden de tutmanızın pek imkanı yok. Bunu şey yapmak için elinizi bir yerde sıkıştırma ihtimaliniz var. Ben böyle kolay bir yerden şey yapmaya çalıştım. Hatta özellikle de elektrik bandı yapıştırdım ki ne yazık ki kızılötesi termometreler böyle çok parlak yüzeyleri doğru okumazlar. Hatta siyah bant olsa daha da iyi sonuçlar alabilirdik derecesini ölçmek için. Yani kompresör de çalışıyor, gaz da var. Hatta sistem soğuyor da. Bu sefer gidip bakacağınız yer ne yazık ki klape dediğimiz yer. Soğutma ya da klima klapesi ya da kalorifer klapesi olarak duyduğunuz yer. Bu bir sonraki videoda aslında anlatmayı düşünüyorum. Zira çok da fazla da uzatmamaya çalışıyorum videoları. Kısa kısa olsun, akılda kalsın diye. Şu ana kadar yaşadığınız problem bu yöndeyse bu durumda bakacağımız yer kompresör ya da şey değil, basınç sensörü değil, temperature sensörü, içerideki e, termistör ya da sıcaklık sensörü de değil, az önce söktüğümüz. Artık derdiniz klape ile ilgili. Klape ile ilgili çok zor bir e, sorun değil. Ama biraz meşakkatli, biraz da aracın orijinalliğini bozmak üzere olan bir iş. Ha, mecbur kalıyor insan bunu yapmak için. Zira öbür türlü ön göğsün sökülmesi gerekiyor. Ön göğüs sökmeden o kısma ulaşmanın pek mümkünatı yok. Ben ön göğüsü sökmeden orayı kestim, biçtim, bir şeyler yaptım. O konuya da geleceğiz bir sonraki videoda. Bu sensörden de bahsettik. Şu an üçüncü videoyu yapmış olduk. Artık herhalde klima sistemiyle ilgili olarak bir sorun yaşayan kimsenin kalmayacağını düşünüyorum.
Dördüncü videoda klapeden bahsedeceğiz. Klape ile beraber aslında sistemin dezavantaj gibi gözükürken bizim için ne kadar avantajlı şeylere sebep olduğundan bahsedeceğiz. İyi günler diliyorum, mutlu günler diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalı biliyorsunuz, abone değilseniz abone olup zili açarsanız sevinirim. Yeni videolardan da haberiniz olur. Görüşmek üzere, iyi günler, mutlu günler.